İslam'a adanmış bir hayat. 22 Eylül 1996'da Mücahid Şahingöz dünyaya gözlerini açtı ve çok yakında adı gibi Mücahit olacak birisi olup Ramazan Şahingöz'ün 3. evladı, tek erkek çocuğu ve en küçüğüdür. İlk başta her şey normal bir şekilde yürüyen ama 6 ay sonra ailesinin kendisinde bir farklılık görüp doktora götürüp muayene sonucu kendisinde kas gelişmeme hastalığı olduğu ortaya çıkar ve daha çok küçük yaşta mücadele onun için başlar. Anaokula tekerlekli sandalye ile gider gelirdi ve tüm zorluklara sabrederek okula başladı. Okula gitmeyi seviyor, fen ilimlerini orada öğreniyor ve çok defa farklı dallarda bilhassa kitap okumada birinci olmuştu. Çok akıllı olduğunu gören öğretmenleri onu ikinci sınıf yükseğe almak istediler ama o arkadaşlarını kaybetmemek için kabul etmedi. Okulda çok seviniyor ve sınıf arkadaşları arasında başkanlık yapıyordu. Arkadaşlarını kendi yanında toplar, onlara görevler verirdi. Bilgisayara küçüklükten beri çok ilgi duyar, çok iyi anlardı. Küçük yaşta arkadaşları arasında bilgisayar uzmanı olarak bilinir ve sıkıntısı olan yahut bir oyun isteyen herkes ona müracaat eder, o da kırmadan istekleri yerine getirirdi. Yıllar geçtikçe hastalığı daha da ilerledi ve artık okula gidemez oldu. İmtihana imtihan yüklendi ama hiçbir zaman halinden şikayet etmedi. Çünkü imanı el vermezdi ve Rabbine çok şükrederdi. Artık evde daha fazla zamanı olan Mücahit, bilgisayar ile daha fazla uğraşır, daha fazla uzman oldu ve aynı zamanda din ilmine daha çok ağırlık verdi. İnternetten dini sohbetleri çok dinler, çok kitap okur, çok zikir çekerdi ve ailesine de şu gün şu zikirleri çekin diye tavsiyelerde bulunurdu. Ailesi bilhassa babası hocası olmuştu ve kendisine Kur'an'ı okumayı öğretti ve Mücahit hastalığı el verdiği kadar Kur'an okur ve böylelikle 100 sayfayı tek başına geçmişti. Yıllar geçtikçe hastalığı daha da ilerleyen Mücahid'in imanı ve sabrı da artıyordu. Ve kendisi benim adım Mücahit, ben mücadeleciyim deyip sabrederdi derken yıllar böyle geçti.
Mücahidi mücahit yapan mesele ise Islam toplumu, Milli Görüş, Herrenberg, Ensar Gençlik ile tanışması ve görev almasıydı. Çocukluktan beri arkadaşlıkları süren, çocukken beraber gülen, oynayan, eğlenen ve yardımlaşan, büyüyünce sık sık görüşüp muhabbet edip siyasetten ve dini konular üzerinde sohbet eden Muhammed Fakılı kendisinin bilgisayar mahareti olduğunu bilip arkadaşına destek olması için teklifte bulunmuş, Mücahit kısa düşünüp IGMG Herrenberg Ensar Gençlik Tanıtma Başkanlığını kabul etmişti. Artık yeni bir dönem başladı. Gece gündüz demeden afiş tasarımları yapıp IGMG Herrenberg şubesine çok katkı sağlar, gençlerin programlardan, derslerden ve sohbetlerden haberdar olmaları için nice sayısız afişler yapardı. Gece geç saatlere kadar çalışır, uykusundan ve sevdiği başka şeylerden fedakarlık gösterirdi. Hazırladığı afişleri annesine, babasına ve ablalarına gösterir, onlardan fikir alır, istişare yapar ve muazzam bir şekilde pes etmeden birçok defa deneyip en güzel nasıl olursa öyle hazırlardı. İş bitince diğerine koyul ayetini uygulayan Mücahit, sabah gözlerini açar açmaz annesine onu hemen kaldırıp çalışma masasına götürmesini isterdi ve annesine çok işim var, Allah rızası için daha çok afiş yapmam lazım derdi. Yaptığı işi titizlikle yürütür, hiçbir zaman canım istemiyor diye bir kelime kullanmaz, hemen hemen her gün çalışırdı. Son haftalarda bir videoyu toplantıya yetiştirmek için sabah saat 7'ye kadar ayakta kaldı ve görevi tamamladı ve ardından hak dava uğruna azıcık uykumuz feda ettik, çok mu? Az bile dedi ve fazla geçmeden 25 Mart 2017'de Hakk'a yürüdü ve Kayseri Asri Mezarlığa defnedildi. Selam olsun hak dava uğruna gece gündüz çalışan mücahide. Selam olsun bir iş bitince diğerine koyul ayetine mahzar olan yiğidimize. Selam olsun onu en güzel şekilde yetiştiren ve çok iyi bakan babasına, annesine ve ablalarına. Ruhuna 3 İhlas, bir Fatiha.